Don't forget to subscribe.
Oxe, oxe. Segura, picolé. Segura, picolé. Meu Deus. Meu Deus, é muita cabacice.
Mediterraneo. Selamun aleyküm.
Abi işte çok zevkliymiş ya. Şu kalçalara bak ya. Şuna dokunacaksın sanki var ya.
Yengen o pezevenk çay dolduruyor.
Kızımı bakkala gönderirim ekmek al diye, o kedileri toplayıp geri geliyor, Allah'ını severseniz ya. Ya kızım sen manyak mısın? Şöyle.
Why are boys so obsessed with this clip?
Ay dur lütfen elleme ayol. Senin Allah belanı vermesin. Bir gol atayım dedim, o da gol. El var. El var.
El var, o da tuttu. Kaleci eliyle tutabiliyor.
Ya.
Strashno.
Aşkım çok yoruldum.
Tamam, eve gidiyorsun.
Tamam. Oh be sonunda.
Я буду.
Evet, afiyet olsun. Domates çorbasıyla başlıyoruz ikinci günümüz.
Wow, domates çorbası. Oh, oh my God. Bu nasıl domates çorbası böyle? Ay.
Bro, what is this new filter? Bro, why they fuck?
Hocam benimki bitti.
Bitti. Eminsin yani? Evet, tamam, bakacağım şimdi. Şöyle bakayım. Yanlış, yanlış, yanlış. Bu da yanlış. Hepsi yanlış. Herkes duysun. Evladım yarışta değiliz. Yarışta değiliz. Bunu sokaktaki köpeğe anlatsan 100 alırdı.
Ben gidiyorum ya. Allah Allah.
Kapıyı da mı otursaydın? Ne yapıyorsun lan?
Çıkmıyor, kapıyı götüreceğim ha.
Aleyküm Tarık.
Tamam.
Bu ne elindeki ne bakayım hele?
Maydanoz.
Ne?
Ketçap.
<laughs> Bu ketçap değil, ne bu?
Maydanoz.
<laughs> Ne maydanozu lan? Maydanoz değil ki lan bu.
Ketçap.
Abi sen kızdan niye ayrıldın ya? Yürütemedik be kardeşim.
Hadi gülüm, hadi gülüm.
Seni Allah.
Abi çok oldu mu başlayalı ya?
Yo, daha yeni başladı.
Hocam ben eski ortamı batırmak için muska yazdırmak istiyorum.
Ben muskayla Şov yaparım.
20 bin liram var.
Şov yaparım.
Sen bana 10 tane vur, ben sana bir tane.
Olur abi. Vurayım mı?
Vur.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gel vur bir tane.
Senin o içtiğin ot değil kenevir. Sen yap kapağı ateşte vur çevir. Sonra tripler kalemimi delirtir. Bonzai adamı bozayı. Her dumanda beynimi zorlayı. Böyle giderse yiyeceğim ben kafayı.
Ne yapıyorum ben ya? Hayır, gidemem. Harama bulaşamam. Ben İmam Hatipliyim.
Elhamdülillah.
Baba ağaçta kedi kalmış.
Korkma lan, hallederik şimdi. Şu merdiveni bir alam. He, şöyle bir açam he. Amına kodumun kedisi niye çıkıyor oraya? İn lan aşağı. İn.
Aha, boku çıktı hayvan.
Soğuk mu? Yok, sıcak.
Her şey bunun için değil mi? Al. Al senin olsun. Bir daha da gelme, tamam mı? Ya gel hadi gel, dayanamadım gel. Allah'ım ya Rabbi.
Nereye gidiyorsunuz böyle aceleyle? Sonuçta kara toprağa varmayacak mısınız?
Bize mi söyledin amca?
İnsan ancak insan olana konuşur.
Af buyur.
Benden değil, Allah'tan af dile.
I tell a bitch be gentle. I'm trying to get the Willy Wonka special.
Oh yes. Neden? Köpeğe vermek lazım. Atmak çok haram. Köpek de yesin. Aa, niye? Kedileri de yesin.
Korkmayın bayan, sizi kurtaracağım.
Bayan değil, kadın.
Evet, onu bulduğumda çoktan ölmüştü.
Lan sigara mı içiyor?
Baba şeytana uydu.
Lan rakı mı içiyor?
Baba şeytanın yüzünden.
Kumarda mı oynuyor?
Bu şeytan var ya. Ama yeter her boku yiyen benim üstüme peder. Gel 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 buraya. Senin bu oğlun var ya, onu sikeceğim.
If you want my
Just walk normal. Just act normal. You didn't steal anything. You were just looking around. They're watching you. You didn't steal. I didn't steal anything. I'm just leaving. I was just looking around.
Kodumu piç seni. He? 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 He?
Geçen derste anlattım. O telefonu buraya getir. Yoksa seni de onu da alırım. Getir.
Lan oğlum değmez, bırak lan. Gel lan gel. Gel bir sigara yak oğlum, gel bir sigara yak. Biz de Türkiye'de yaşıyoruz. Gel.
Ölürüm, ölürüm, ölürüm.
İşte bu şarkı en çok sevdiğim şarkı.
Hadi size de bir ilahi okuyorum millet.
Paraları hazırlayın.
Sordum sarı çiçeğe, anam babam var mı? Bu dünya hayatı nedir? La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Bu dünya yalanı, gerçeği, öbür dünyayı, böyle dünya hayatı ne olacak?
Kanka bir şey soracağım.
Allah aşkına sor.
Balıklar var ya.
Aha. <laughs> Neden böyle yürüyorsun amına koyayım ya? Hiçbir şey devam et. Devam et kanka.
Onlar en favori numara nedir?
31 mi kanka?
Neden böyle söylüyorsun?
69 mu?
Sapık mısın amına koyayım ya?
Söyle geç olmasın.
100.
100.
O yüzden 100 diyorlar. Öyle kal.
Mantıklı.
Mantıklı yedim.